Değerli izleyicilerim, iki bin on dokuz yılı Aralık ayının sonlarından itibaren Çin'de başlayıp bütün dünyayı etkisi altına alan koronavirüs bütün insanlığı tehdit etmektedir. Oysa çok basit önlemlerle koronavirüsün yayılmasını engellemek mümkün. Şu on dört kurala uyduğunuz zaman hem kendinizi hem sevdiklerinizi artık bir dünya sorunu haline gelmiş olan koronavirüsten koruyabilirsiniz. bir. Ellerinizi sık sık su ve sabunla en az yirmi saniye boyunca ovarak yıkayın. iki. Öksürme ve hapşırma sırasında ağzınızı, burnunuzu tek kullanımlık mendille kapayın. Mendil yoksa dirsek içini kullanın. üç. Ellerinizle gözlerinize, ağzınıza ve burnunuza dokunmayın. dört. Soğuk algınlığı belirtileri gösteren kişilerle aranıza en az üç dört adım mesafe koyun. beş. Yurt dışı seyahatlerinizi iptal edin ya da erteleyin. altı. Yurt dışından döndüyseniz ilk on dört günü evde geçirin. Ziyaretçi kabul etmeyin, kendinizi izole edin. İzole edilmiş kişinin odasına maskesiz girmeyin. yedi. Bulunduğunuz ortamları sık sık havalandırın. sekiz. Kapı kolları, musluklar, lavabolar gibi sık kullandığınız yüzeyleri su ve deterjanla her gün temizleyin. dokuz. Havlu gibi kişisel eşyalarınızı ortak kullanmayın. on. Kıyafetlerinizi altmış doksan derece arasında normal deterjanla yıkayın. on bir. Tokalaşma ve sarılma gibi yakın temaslardan kaçının.
on iki. Güçlü bir bağışıklık sistemi için bol sıvı tüketin. Dengeli beslenin, uyku düzeninize dikkat edin. on üç. Soğuk algınlığı belirtileriniz varsa yaşlılarla ve kronik hastalığı olanlarla temas etmeyin ve maske takmadan dışarıya çıkmayın. on dört. Düşmeyen ateş, öksürük ve nefes darlığınız varsa maske takarak bir sağlık kuruluşuna başvurun. Risk almayalım, gerekeni yapalım. Koronavirüs riskine karşı on dört kurala uyalım. Koronavirüs alacağımız tedbirlerden daha güçlü değildir. Kaynak Türkiye Cumhuriyeti Sağlık Bakanlığı Halk Sağlığı Genel Müdürlüğü web sitesi. Herkese sağlıklı ve mutlu günler dilerim.